Burası dinlenmek için.
Kaymadan. Ben size... Şimdi kızlar gelecekler.
Hı hı.
Manikür, manikür pedikürünüzü yapmaya başlayacaklar. Ben size birkaç oje göstereyim mi? Turuncu oje.
Göster.
Ha tamam okey.
Ama
Hemen.
Ah çok güzel.
e, ben normal Ayşe'nin Fatma'nın sürdüğünü sürmem.
Biliyorum.
Yani enteresan tırnaklar mesela e, şeyde
Ta tamam.
Hmm.
e, konuşuyorlarmış.
Kim?
E, söyle adını. E, efendim bizim şeyin kocası, e, Sibel'in kocası.
Ha, evet.
Bir de öteki o efendi bir çocuk var orada.
Hakan Jest.
O da öyle. İkisi de şey, Hakan da çok efendi çocuktur.
Hakan çok çok severim.
Ondan sonra bu, bu tırnakla bunu acaba bıçak niyetine mi <laughs> kullanıyor diye öyle demişler.
Öyle mi demişler?
Ondan sonra şimdi onlara yeni bıçaklar taktırarak gideceğim.
<laughs>
Evet.
Oo, bunlar yeni taktıracaksın şimdi.
Evet, aynen. Ama onlar da, ama Hakan da abartmış yani, kusura bakmasın.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
E, şey canım, latife işte, latife.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları çıkarttıracaksın sen şimdi.
Yo yo. Şimdi yaptıramam artık onu.
Hmm, evet.
Hayır, tırnakları buradan alın. Şey e, güzel, neredesin?
Hemen. Size bir şeyler buldum.
E, altın tırnak istiyorum.
Altın. Bir şey
Aa,
Evet.
buldum size göstereceğim. Hazır mısınız?
hiç altın tırnağı da duymadıydım.
Getir onları bakalım.
Bu e, ayaklarım e, masaj olsun da. Şu ellerim sadece şu ojeler çıkacak.
No, only massage.
Başka şey. <laughs>
Bunlar. Bu kan masaj bu ayak.
No, no pedicure, only massage.
Yes.
Ne buldum biliyor musunuz?
Ha.
Canım.
Bir kere zaten şöyle şeyler.
Koy
Başka kıyafetleriniz için söylüyorum. Böyle bunları tırnakları yapıştırabiliyorlar. Nail art yapıyorlar. Ne isterseniz.
Ay yavaş.
Ama altın isterseniz şöyle bir tane şöyle yapıyorlar.
Ne yaptın? Acıttın canımı. Ay yavaş.
Nasıl?
Ne oluyor be?
Ama çok çekiyor.
<laughs> Bayılıyorum Bülent Hanım'a.
Çok çekiyor. Aa.
Ne oluyor be, o demesi yok mu? Ne oluyor ya?
<laughs> Ha bak böyle
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Bu gül mü?
şok şok şok.
Evet. Çok güzel değiller mi?
O çok güzel.
Aa.
Onların hepsini alıkalım. Şu ne bu?
Alık alık tamam. Buna pembe siz seviyorsunuz diye pembeyi hemen aldım.
Çok severim.
Bir de bakın ne var biliyor musunuz? Ha, şu kıyafetinize
Turkuaz. Ha ama e, bunları alalım da.
mat bir şey istiyorsunuz.
Önce ayaktan bak. Ana bu ay görünür.
Şunu şöyle koyayım. Düşürmeyeyim.
Ayağımı ha.
Ee, çocuklar benim bir gözlüğümü verir
Evet. No, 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 no.
Tabii hemen.
Only, only massage.
misiniz?
Bir de ne var biliyor musunuz? Bakın.
Masaj, yes. Ellerimizin ojesi çıkacak. Sadece bunlar çıkacak, tamam mı?
Bunlar satılık
Sorry.
Sorry, just a
mıymış?
Sat, satın alırız.
moment, just a moment.
Ne demek?
Eh, please, give me.
Vallahi ben zaten biliyorsun alışveriş manyağı
Open,
<laughs> Estağfurullah.
olduğum için.
open, open.
Elimize geçseler olmaz mı onlar?
Of, ne kadar geç anlıyorsunuz siz ya.
Şunu ayırayım bir kere. Bu ne?
Bakayım canım.
Şimdi bugün şimdi siz ne istiyorsunuz? Gold mu istersiniz?
Ee, gold tırnak istiyorum.
Hı hı, okay. Tamam. She would like to have um, bunları tekrar yaptırmak istiyorum.
Hayır.
Üstünü sadece şey yapmak.
Özellikle gold olacak, o takılacak.
Tamam peki. She would like to redone the nails with gold uh, polish and this stuff.
Hazır tırnak.
Can you make it?
Yes, madam.
Hmm.
May I see?
Ha, okey, siz şeyi istiyorsunuz. Bunların değiştirilmesini istiyorsunuz yine hazır. Do you have the...
İstemiyorum. Hiçbir şey oynatmayacağım.
Ha, tamam.
Çünkü Allah korusun e, bir terslik olur.
Evet, bilmediğiniz bir yer. Doğru söylüyorsunuz. Aynı fikirdeyim, tamam.
E, onun için e, hiç e, bir...
Do you have, do you have nails like this already prepared?
Yes, blue.
Şunu yapabiliyorlarmış sadece. Kızın söylediğini söylüyorum sadece. Bu mevcutun üzerine e, gold yapıyorlarmış.
Ya onu herkes yapar, o değil. Mühim olan o değil. Özel e, şey tırnak var.
Hı hı, evet, onu sordum zaten.
Nasıl mesela bu tırnaklar buraya e, monte ediliyor, üzerine efendim e, cilası çekiliyor falan.
Hazır. Koyuluyor. Hı hı. Onu sordum zaten. Hı hı.
Şimdi bu tırnaklar e, değil, onun yerine altın,
Ay.
Tamam, anladım. Onu soruyoruz.
altın halinde tırnak.
Tamam.
Duydun mu kızım beni?
Bülent Hanım inşallah istediğiniz gibi olur. Ama sanki sizi pek anlamadılar burada.
E, tamam, o zaman have'se getir.
Benimki pek bir hafif.
I have diyor. Ne oldu, iyi geldi mi?
Çok çok iyi geldi.
Aa.
Hı, getiriyor.
İnanılmaz güzel bir masaj. Ya ayak masajı yaptır.
İyi, tamam.
Bir de şu tarafıma.
Topuklarını da törpület.
Evet. Topuk, topuklar. Topuklarımı da törpüler misin? Şu aslında ellerimi şöyle şeyin içine sokmam lazım. Ojeler. Sorry. Madam. Ellerimi içine sokmam lazım. Böyle ki ojeler kalıcı.
Tabii. Yo yo, bunu anlaman lazım. Senin lisanın.
Ya, ya oje.
Ya benim
Je.
Bunu nasıl?
benim Safiyeciğim.
Aseton. Yes.
Safiye bu seninkini niye öyle sert yapıyorlar? Benimkini ne kadar nazik yapıyor.
Ay işte benim, benimkini sert mi yapıyorlar?
Bakar mısın? Evet benimki çok.
Safiye'nin şanssızlığı bu.
Ay vallahi billahi ben
Orada da.
Bülent Hanımcığım beni.
Bavullar gitti.
Evet.
Efendim bu şimdi masajda dahi e, garip Safiye'mi nasıl böyle şimdi e, ayağını sıka sıka.
Ya. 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 Parmaklarını çekti
sormaz.
Ne diyorsun?
çekti durdu kadın. Benimki adeta
Aynen öyle.
Aa.
okşuyor.
Aa.
Ama bu
Safiyeciğim okşuyor bak.
Aa.
bazen e, bir şey söyleyeyim mi?
Benim kaderim bu işte. Kaderim işte.
Söyleneni hakikaten ciddiye alıyor ha.
Kaderim bu işte, görüyorsunuz ya.
Bu değil mi şakayı?
Aldı şimdi ana.
Aldı mı?
İşte bak.
Kesin yüzde trilyon.
Aman Allah'ım.
Benim kaderim diyor. Ve onu ondan sonra gece biz otururken görüyorsun değil mi?
Bak kaderim bu.
Ya, ya Bülent Hanımcığım.
Benim kaderim ayağımı bile sok sıkı yaptılar diye.
<laughs>
Aslında evet sert. Ve sert masaj
Gerçekten de öyle.
Ay deli olacağım.
severim ben aslında, biliyor musun?
Bunlar var. Bunları
Ben sert severim.
Yes. Ama çok fazla sert de
isterseniz rengini seçiyorsunuz. Boyayıp hemen hazırlıyorlar.
Ha, onu boya, o var.
adeleyi e, perişan eder.
Aa.
Yani o orijinal değil. Onun bana iki tane bir kere satın alayım.
Hmm, evet. Tamam oldu. Yanımızda bu.
Ha, alayım.
Tamam.
Bir de e, gold'ü göreyim. Ojesini.
Gold ojesi. Ha, okey. Şu herhalde. Do you have, do you have another
Hayır, o değil.
Ay.
gold?
No, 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 o değil.
Ay. <laughs> Ay gıdıklanıyorum. <laughs> Ay yavaş.
O nasıl gıdıklanmak ayol?
Ay, alt, ay, ay gıdıklanıyorum.
Ah gıdıklanıyorum. Aa, hiç böyle gıdıklanma görmedim ben.
Alttan ben çok gıdıklanırım.
Bana bak, sende bir işler başladı.
Acayip gıdıklanırım.
Ananın, ananın, ananın.
<laughs>
Ulan ben hayatta yaptıramam. Aa, manyak.
Ay ya. Ya nasıl olurmuş? Görüyorsun benim ayağımın altı.
Ay sonunu getiririm sonra, dikkat et.
Ayağımın altını ya, gıdıkla.
Ondan sonra Show T V toptan. Naş diye.
Ha, nereden gıdık alırsın?
Ay sus be.
Ayağımın altı.
Ayağımdan değil.
<laughs> Ay, ay çok hiç bu tarafını bilmiyordum.
Ananın.
Tamam bundan sonra.
Evet.
Ay, ay görüyorsun sen de gıdıklanır mısın?
Eyvah eyvah.
Yok anam sen de vinç gelse gıdıklanmazsın, hiçbir şeyin olmaz maşallah.
Yok ben çok değil.
Hiç, hiç kımıldamaz bile. Vinç gelse kımıldamaz.
Ben ancak bebeğim aşk.
Ee, aşk kadı bir de bu ayağımı.
Hoşlanılmaz gıdıklanmaktan da.
One more layer.
Hani
Ben çok hoşlanmıyorum
One more.
aşk da yok ben ha, ama aşk bir huzur verir
gıdıklanmaya, evet. Ben böyle, böyle Allah.
Yes.
Evet şöyle, evet aynen aynen.
insana, bir ayrı bir alem.
Ay yavaş gıdıklanıyorum gerçekten.
Ay utandım şimdi.
Buraya biz gıdıklanmaya geldik galiba. Ha? Bak bizim Türkiye'dekiler aslında hiç öyle bilirler yani.
Aynen, ay sevmem öyle.
Bunlar gıdıklanmayı da bilmiyorlar Banu.
Bu ama çiğ bir altın.
Evet.
Mat altın yok mu?
Chiba. Hmm.
Siz beğenemediniz galiba bir şey değil mi?
O altın.
Mat gol.
Do you have another gold color? Another, yes.
Hmm.
Hepsini getirsin.
Ay, Bülent Hanım gold o, şeyi oldu modasını iyice çıkartacak. Gold'u çok seviyor.
Hayır, onu bu tırnaklar demişler ya e, o çocuklar.
Aha.
Ama e, tabii uzakta olduğum için söyleyemedim onlara. Hiç konuşmayın. Cehaletiniz çıkar <laughs> meydana. Çünkü e, senenin trendi e, uzun o, o şey tırnaklar. Yani cadı gibi böyle o tırnaklar trend.
İyi rahat hareket ediyorsunuz. Kaç ay sürüyor bu size tırnaklarınız?
E baktırma vakti geldi de geçti bile.
Benimkiler böyle küçücük parmaklar ya, na, narin narin tutuyor.
Yok, söyle İngilizce söyle hani güzel ya.
Bilmiyor İngilizce.
Niye sen senin İngilizcen güzel hani?
Bir, kendi karşımdaki bilmiyor.
Allah Allah.
Nasıl bilmiyor mu o İngilizce kız?
Kim?
Oh.
Aa yok, hayır.
Yavaş kızım, gıdıklıyorsun beni. Aa, gıdıklıyorsun beni evet.
Safiyeciğim birazcık daha de benim benim de kız gibi yapsana, söyle anlatsana.
Aa. Ya.
Buna buna buna.
Aa.
Söylesene.
Sert masaj ya. Okşama no masaj. Sert masaj yapacağım böyle. Sert.
Strong, strong.
Ya.
Ya please.
Ya.
E, ama benimkiler bıldırcın gibi parmaklar da kıyamıyor.
Ha, o parmak uçlarıyla yürüyorsun ya sen.
Evet.
Banu Hanım, siz Afroditsiniz. Tabii ki ayaklarınıza narin davranacaklar.
Tabii Safiye yine her zamanki gibi muzurluklar. Ondan sonra ben de ben dedim benim bıldırcın ayaklarıma e, gerek yok dedim. Benim bıldırcın ayaklarıma öyle bir espriler yaptım. <laughs> Onlar da tabii gülümsediler.
Diye o esprilerimi, ama çok keyifli esprilerdi. Çok keyifli anlardı. Bıldırcın yani.
Ay bu kadar bir ayın yorgunluğu anca çıkıyor vallahi.
Evet vallahi bu bir ayın yorgunluğu.
Aynen hakkımızdı bizim bu, biliyor musun?
Evet.
Ha, o yok işte.
Biz bu masajı hak ettik bacım.
Aynen bacım.
Aynen öyle değil mi?
Bütün renklerine baktık.
Hoş geldin Seda Sayan bacım.
Aa!
Yavrum benim.
Ya kulakları çınlasın.
Kulakları çınlasın. Bacım diye.
Çok sevdiğimiz için e, şey oluyor tabii ki.
E ona mal olmuş bir söz ya.
Kalıyor. Tabii tabii tabii. Çok da severim. Ay canım abim.
Ne oldu? Ben o zaman bana göre bir şey yok. Beni niye getirdiniz buraya? Aa.
Bülent Hanım'ı bir türlü mutlu edemediler. Ne yapmak lazım acaba?
Vietnam'da hep birlikte bir e, spa'ya gittik. E, spa'da işte hem masaj hem böyle tırnak, manikür, pedikür gibi e, servislerin olduğu bir yerde. E, çok uzun zamandır da böyle hani bu tip zevklerimizden ve daha doğrusu böyle hani keyiflerimizden de uzak kaldığımız için iyi bir şey olduğunu düşünmüştüm ama çok beklentimizin biraz altında kaldı açıkçası gittiğimiz yer. Bir kere zaten e, Bülent Hanım'ın böyle hani çok böyle dikkat ettiği ve çok sevdiği böyle uzun tırnaklarının e, yenisinin yapılmasını hayal ediyorduk kendimiz ama öyle bir şey mümkün olmadığını gördük. Bir kere kendisi çünkü çok kaliteli tırnaklar ve daha böyle farklı ojeler kullandığı için değil. Bir kere zaten ona yardımcı olamadık. İsterseniz o zaman masaj denemek ister misiniz?
Ben hiç kendimi elletemem.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa, kim eller sizi?
Kimse elleyemez.
Ya bu çok meraklı ya. Kim eller kim eller.
Aa, Bülent Hanım'a soruyorum. Sen de oradan alınganlığın mı tuttu?
Ya, yani kadını rahat bırak ya.
Aa, sana ne?
Allah Allah.
Sana mı sordum?
Ay usluba bak, konuşmaya bak, sana ne.
Sen bana ne biçim azarlar gibi konuşuyorsun.
Estağfurullah öyle ay ay ay.
Konuşmana dikkat et biraz. Sert konuşma bana.
Ay şantöz hanım.
Allah Allah.
Şantöz hanım. Aşk olsun. Büyük ses sanatçısı aşk olsun.
Ha, I am... Tabii.
Şantözüm diyorsun ya kendine. Allah Allah.
Banu Hanım çıkarttırıyor.
Şantözüm demiyorum. I am singer diyorum.
Çıkart dedi, çıkart.
Şantöz, şantöz dedim.
Bana tırnakların ucu gitmişti, çıkaracak zaten.
Şantöz de denir, şey de denir.
İkisi de çıkarması lazım.
Ay bu kadın beni kıskana kıskana öldü bitti ya divam ya.
Ay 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 kendini kendini bahsediyorsun işte. Ben ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kendimi mi bahsediyorum? Ay ben niye kıskanayım seni?
Kendini tarif ediyorsun.
Allah emanet. Ben aşmışım artık. O sen giderken ben geliyordum.
E, doğrudur.
Tabii okyanusta yüzdüm de ırmakta mı boğulacağım?
Ben daha yeni gidiyorum. Ah ah.
Allah aşkına sen ırmaktasın daha, ben okyanusları aştım.
Ya.
Sen de ne diyor bu? Anlamadım ben ya. Bir acayip bir şey dalga geçiyor benimle ya.
Yok ayol, bir şey demedi, ne de algısı.
Estağfurullah öyle ne haddi.
Buraya rahatlamaya geldiniz hanımlar. Niye geriliyorsunuz ki şimdi durduk yere?
Niye soruyorsun dedi. Yani de, o da gırgırına söyledi. Her şeyi sahaya almayın.
Gerçek olsa
Banu Hanım e, biraz böyle hani ne bileyim masajdı, e, ayak masajıydı filan, biraz ellerindeki ojelerin temizlenmesi, yeni ojelerin sürülmesinden filan biraz keyif aldılar Allah'tan. E, ama Banu Hanım'la e, Safiye Hanım arasında yine e, ilginç olaylar yaşandı.
bir tülbent bezi kuruyuncaya kadardır.
Aynen.
Müslümanların birbirlerine olan dargınlıkları, kırgınlıkları öyle olmalı.
Doğru.
Malı.
Gün geçtiği vakit o iş biter.
Evet.
Bir gün belki sürdürürüm.
Doğru.
Yani yalan konuşmayayım şimdi, kendimi de çok iyi çocuk yapmayayım da. Bir gün o hırsımı yaparım, devam ettiririm.
Alırsın bir yer.
Fakat e, ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi günaydın diye kalkarım. Gereksiz çünkü. Ne gerek var ölümlü dünya Allah aşkınıza. Ne oldu? Beni bana bir şey bulamadı mı?
Bulamadı.
Ama sana kinim geçmeyecek yavrum benim.
Ha, ben bir de bunu.
Evet.
Ya.
Özel bir uygulama yapacağım. Ee, ömrümün son nefesime kadar sana olan kinim geçmeyecek. Çok maddi bir yermiş burası.
Of.
Sen de nereden getirdin beni buraya?
Çok ben de sıkıldım. Ay.
She said thank you.
Thank you. Bak, halbuki değildi de olsun. Thank you. Thank you canım benim.
Ben buraya stres atmaya geldim.
Ee,
Bir an önce daha strese, stres topu olmadan kalkalım. Daha böyle bir büyük masaj yaptırmak istiyorum. En büyük benim hazım, e, mutluluğum masajdır.
hazım.
Evet, bir de çiğ köfte.
Ah, ah sus.
Bir de gakkoş diyorsun.
Urfa'ya, Urfa'ya kadar giderim.
Sus.
Vallahi çok.
İbrahim Bey olacak.
Değil mi?
Nasıl yapardı?
Ay, ay.
Aslanım, koçum.
Değil mi?
Nasıl yapardı? O ne lezzet. Ya Rabbi.